Rüyada gökyüzünü görmek pek çok ifade içerir. Rüyanızda gördüğünüz gökyüzü zihninizin iç işlerinin durumunu yansıtır. Gökyüzü görünümü, gerçek yaşantınızdan bilgi işleme ve alma biçiminizi simgeler. Rüyadaki gökyüzü açık ve bulutsuz olduğunda, bu iyimserliğinize veya olumlu düşünme biçiminize işaret eder. Öte yandan, yağmur altında karanlık ve bulutlu bir gökyüzü, olumsuz düşünce ve duyguların birikimiyle ilgilidir. Rüyada gökyüzünü görmek, gökyüzünde uçmak ve bulutların arasında olduğunuzu görmek, iç huzurunuzu gösterir. Gökyüzünde olma özgürlüğünden aldığınız haz gerçek hayatta güzel planlarınız için özleminizi yansıtır. Rüyanızda gökyüzünde sürüklenen yalnız bir bulut görmek, zihninizde ortaya çıkan ve hayatınıza daha fazla değer getirebilecek alışılmadık düşünceleri sembolize eder. Rüyada parlak, mavi bir gökyüzü görmek, size armağan edilen şefkat ve samimiyeti simgeler. Büyüleyici ve sıra dışı insanlar ile tanışacağınızın işareti olabilir. Rüyada alevli gökyüzü görmek. Rüyada alevli bir gökyüzünü veya ateşli bulutları görmek hayırlı mesajlar verir. Tutkunun rengi alevli kızıl bir gökyüzü, size başarı hissi verecek keyifli günlere işarettir. Bu nedenle en derin arzularınızla ve ihtiraslarınızla hayatınızdaki memnuniyetinizi yakında görebilirsiniz. Rüyada güneşsiz gökyüzü görmek. Rüyada güneşsiz gökyüzü karamsarlıkları ve belirsizlikleri gösterir. Güneşin yol gösterici ışığı olmaksızın, bu rüya dramatik olaylar yaşayacağınıza yorumlanır. Bu dönem, şüphe ve güvensizlik belirtileri olan bir ortamda tedirginliğinizi sınayacak tecrübelere işaret eder. Rüyada yağmurlu gökyüzü görmek. Gerçekte yağmur çoğu kez üzüntü ve melankoliyle ilişkili olmasına rağmen, yağışlı gökyüzü sadece küçük aksiliklere işaret eder. Bazı yorumlara göre ise bereket ve kazanç işaretidir. Rüyada yağmur, hedeflerinize ulaşabilmek için üstesinden gelmeniz gereken bazı geçici sorunlardan sonra büyük mutluluklar vaat eder.